Bu ne ya? Böyle hayat mı olur? Kim güzelim okulda gönül eğlendirsin. Ben burada halı yıkayayım. Anne! Suyu aç! Anne! Duymuyor musun beni ya? Allah kahretsin ya.
Kolay gelsin. Dur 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 Ayşe, Ayşe ne yapıyorsun?
Çok pardon, çok aptalım ya.
Kedi gibi kovmana gerek yok. İstemiyorsan söyle giderim.
Yok canım saçmalama, şaşırdım sadece seni görünce. Ne işin var burada? Nereden buldun beni?
Pek zor olmadı. Düşündüğünden daha popülersiniz bizim okulda. Ya sen e, ıslaksın, ben e, ceketimi vereyim sana.
Teşekkür ederim.
E, matematik notlarını getirdim bugünkü.
Çok sağ ol ama belki de hiç dönemeyeceğim okula.
Neden?
Babam sağ olsun. Hala çok kızgın bana daha.
Er ya da geç yumuşayacak. Yani seni sonsuza dek eve hapsedemez. Dert etme.
E, notları alayım ben o zaman.
Not mu? Ha, evet notlar.
Getirmiştin ya.
<laughs> Evet getirdim.
Matematik hani.
Yanımda aynen. Matematik notları. Aynen. Vereyim hatta ben. <laughs> Notları burada.
Teşekkür ederim. Ben de bunu vereyim.
Hayır hayır. Kalsın. Okula gelirken getiririz.
Tamam. Getiririm.
Oldu o zaman ben notları da verdiğime göre gideyim.
E git o zaman.
<laughs>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
<laughs>
O arkadaş kimdi?
Ödümü kopardın ya. Ne yapıyorsun? Nereden çıktın sen? Okuldan. Ders notlarını getirmiş. Oldu mu? Rahatladın mı?
Allah Allah. Ne çabuk arkadaş edinmişsin sen öyle. Evine kadar geliyor falan.
Hayırdır? Babam bitti bir de sana mı hesap vereceğim?
Yok tabii ben sadece.
Neyse ne. Bırak. Tamam sağ ol.
Duy beni, duy beni.